Aman hocam, yaman hocam. Birinci yazılılar başlıyor. Ortak sınav olacakmış. Üstelik bir de açık uçlu olacakmış. Hapı yuttuk hocam. Arkadaşlar sakin olun. M E B birinci yazılı sınav örneklerini yayınladı. Soruları kazanımlara göre hazırladılar. üç senaryo yayınladılar. Biz burada hepsini çözeceğiz. Rahat olun. Size sorulacak sorular da bu üç senaryodan birine uygun olacak. İl, ilçe ya da okul bazında aynı anda aynı sınava tabi tutulacaksınız. Çözeceğiniz soruların bir benzeri karşınıza çıkacak. Ha, mercimek değil pirinç olacak. Efendim otobüs değil tren olacak. Sayıları değişecek falan yani. Stres yapmanıza gerek yok. Eh, hadi bakalım başlayalım o zaman. Birinci sorumuz tam sayılarda toplama çıkarma işlemlerinden. Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır diyor. Dikkat dikkat, toplamı sıfır olacak ve iki gruba ayrılacak. Buna göre A tam sayısını bulunuz. A sayısı burada. Bakın arkadaşlar, iki grup yapmamız gerekiyor. Toplamı sıfır olacak. Şimdi bakar mısınız? Neydi bizim işlemlerimizin kuralı? Aynı işaretlerin toplamında şu şekilde oluyordu. Eksi iki ile mesela eksi üçü toplayalım. Ne yapıyorduk? Sayıların önlerindeki işaretler aynı. Aynıysa aynı işaret yazılır ve sayılar toplanıyordu. Doğru mu? Peki şimdi burada da şu dikkatinizi çekti mi? Eksi sekiz var, eksi iki var. Toplamları ne yapar arkadaş bunların? Eksi on. Evet. Eksi on ile artı onun toplamı sıfır yaptı. Elde var bir. Şimdi ikinci gruba bakalım. O halde ikinci grup için yazıyorum. altı ile eksi beşin toplamı ne yapar? Bu arada bunun önünde işaret yoksa artı varmış gibi düşünebilirim. Önleri, işaretleri zıt. Zıtken ne yapıyorduk? Büyük sayının işaretini yazıyorduk. altı büyük. Artı büyükten küçüğü çıkartıyorduk. Evet. Şu anda bu ikisini topladığımızda altı ile eksi beşi topladığımızda bir kalıyor. Bize ne diyordu? Toplamı sıfır olacak diyordu. Benim artı biri sıfırlamam için ne yapmam lazım? Tabii ki eksi bir ile toplamam lazım değil mi? O halde benim A sayısı işte eksi bir.
İkinci sorumuz toplama işleminin değişme özelliğine ait bir soru. Arkadaşlar bakın burada eşittirin sol tarafında eksi on beş ile eksi sekizi toplarken artı beşi dışarıda bırakmış. Onu da toplamış. Sağ tarafta ise artı beş ile eksi on beşi toplamış ama bu da başka bir sayıyı dışarıda bırakmış. Bakın eksi on beş bu toplama işlemi değişme özelliğiydi. Yer değiştirirsen, farklı gruplarsan bir şey değişmez. Sonuç değişmez. Bu defa burada bakın eksi on beş ile artı beşi gruplamış, görüyor musunuz? Heh, dışarıda ne kalmış? O zaman eksi sekiz. Bu da neymiş? Eksi sekiz olacakmış. Üçüncü sorumuz zor gibi görünen ama çok basit bir soru. Tam sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini soruyor bize arkadaşlar. Bakın. Aşağıda verilen küpün altı yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. Yani bu ne demek hocam? İşte burada gördüğümüz bir ile bunun arka yüzündeki sayının çarpımı eksi yirmi olacakmış. E o halde yapalım hemen. bir ile neyi çarparsak eksi yirmi yapar. E tabii ki bir ile yani herhangi bir sayıyı çarparsanız bir sonuç değişmeyeceği için demek ki burası eksi yirmi olmalı, değil mi? beş ile neyi çarparsak, eksi beş ile neyi çarparsak sonuç eksi yirmi yapar. Bakın arkadaşlar, eksinin kuralı neydi? Hemen tekrar küçücük hatırlatma yapıyorum. Aynı işaretlerin çarpımı artıydı. Bakın artı ile artının çarpımı ya da eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Ama zıt işaretlerin çarpımı eksiydi. Tamam mı? O halde bu da sonuç ne çıkmış? Eksi. Demek ki zıt işaret çarpacak. Eksi beş ile neyi çarpmalı ki eksi yirmi olsun? Artı dört. Değil mi? Zıt olacak ve beş kere dört yirmi olacak. Tamam. Diğerine bakalım. iki ile neyi çarpmalı ki? iki ile neyi çarpmalı ki eksi yirmi olsun? ikiyi gene artı iki gibi yazalım. Evet, sonuç ne? Eksi. Eksi olması için zıt işaretlileri çarpması lazım. Benim elimde ne var? Artı iki. Artı iki ile neyi çarparsa eksi yirmi olur? Eksi on. Evet. Diğer yüzlerini bulduk. Soruda ne soruyordu? Buna göre küpün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz. Buyurun arkadaşlar. Eksi yirmi, Artı dört, eksi on. Bu soruda da diyor ki bize tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımını üslü nicelik olarak ifade eder. Eksi üçleri çarpmış arkadaşlar. Kaç tane eksi üç varmış? on tane. Yukarıda verilen tekrarlı çarpım üslü ifade olarak yazınız. E artık bunları iyi biliyoruz değil mi? Eksi üçten kaç tane çarptıysa üssü olarak yazıyoruz. Bitti. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir santigrat derece azaltmakta, fırın ise on dakikada iki santigrat derece artırmaktadır. Sıcaklığı otuz santigrat derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan yirmi dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç santigrat derece olur demiş. Arkadaşlar basit bir yolu var. Bakın dört dakikada bir derece azaltıyor mu? Evet. Hocam bir dereceyi dörde mi bölsek dakika gerek yok arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayacağız. Biz diyeceğiz ki sıcaklığı, ilk sıcaklığı kaç derece? otuz santigrat derece. Tamam. yirmi dakika sonra mı diyor? Evet. yirmi dakikanın içerisinde kaç tane dört dakika var? Bunu vantilatör için kullanacağız. yirmi dakikanın içerisinde kaç tane dört dakika var? beş tane dört dakika var. O halde her biri bir derece azaltıyorsa bu dört dakikalardan beş tane dört dakika ne yapar? beş ile bir derece çarptığımda azaltıyor dediği için bu arada dikkat dikkat kaçırmayın. Eksi bir ile çarpıyorum. Ne yaptı? Eksi beş santigrat derece geldi mi bize? Geldi. Fırında on dakikada bir iki derece artırıyor muymuş? Hmm, artı iki yani. Evet. Her on dakikada bir. O halde yirmi dakikanın içerisinde kaç tane on dakika var? Ona da baktığımızda iki yapıyor değil mi? iki ile de iki tane on dakika ne yapar? Her biri artı iki ile çarparsam iki tane on dakika, o da ne yapar arkadaşlar? Artı dört derece yapar. E ben bunları toplarsam son sıcaklığı bulayım bakayım. Etkisi ne olacak son sıcaklığa? Eksi beş ile artı dört top. Yönel sayıları tanır ve sayı doğrusunu da gösterir. Evet, güzel. Verilen sayı doğrusunda eksi bir ile sıfır arası sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı bulunuz demiş. Arkadaşlar yine tabii ki sadece soru çözmeyeceğiz. Çok basit, çok küçük böyle hatırlatmaları da yapacağız. Bakın arkadaşlar, herhangi bir e, e, soruda size sıfır ile eksi bir arasında ya da sıfır ile bir arasında derse diyeceksiniz ki bu bir basit kesirdir. Yani tamı yok. O halde kaça ayrılmış? sekiz eş parçaya. Yani bir kere bölü sekiz olacak. E Kaçıncı bu? Sayıyorum arkadaşlar. Eksi tarafa doğru gidiyorsak, yani sıfır ile eksi bir arasındaysa sağdan başlayıp sola doğru sayacağız. bir, iki, üç. Hmm, üçüncü. Yani eksi üç bölü sekiz arkadaşlar. Evet. Eksi yazıyorum. Neden eksi diyorum? Çünkü sıfır ile eksi bir arasında olduğu için. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayı, evet işte budur. Tamam. sıfır tam yüzde on beş, beşin üstünde devir var. Devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayıyı yazınız. Arkadaşlar, devirli sayılarda bizim formülümüz neydi? Neydi? Sayının tamamı. Hemen şöyle A B C D şeklinde formülize edersek. Bakın. Bu şekilde yazdım. A B virgül C D diye yazdım. Sayının tamamı. Eksi. Devretmeyen kısım. Bakın sadece devredenin kapatıyorsunuz. Onun dışında ne varsa yazıyorsunuz. A, B, C virgül falan görmüyorsunuz. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir tane devretmiş bakın. Virgülden sonra devretmeyen kadar bir basamak devretmemiş sıfır. Tamam. Bu. Şimdi buna uygun bir sorumuzu yapalım. Sayının tamamı. Ne görüyoruz? on beş. Eksi devretmeyen kısım. sıfır bir hocam. bir yani. Bölü dev, devreden kadar dokuz. Virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. Bir tane de devretmemiş virgülden sonra. Ne yaptı? on dört bölü doksan yaptı. E tabi yani çift sayı, bunu bir sadeleştiriverin bir zahmet, değil mi? Evet, ikiye böldüm arkadaşlar her iki tarafı da. Cevabımız yedi bölü kırk beş çıktı. Rasyonel sayılarda sıralama ve karşılaştırma. Rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Dikkat dikkat! Burada işaretler eksi. Peki ben ne yapacağım? Arkadaşlar artıymış gibi düşünüp sıralayıp ters düşüneceğiz. Hemen işaretleri ters çevirivereceğiz sonrasında. Öncelikle paylar ya da paydaları eşitleyeceğime karar vereceğim. Paylarımı eşitleyeyim yoksa paydalarımı? Paydalar bana gülümsüyor sanki on ikide birleştir diye. O halde bunları on ikide birleştiriyorum.
Şimdi yapalım. sekiz bölü on iki, dokuz bölü on iki, beş bölü on iki ve iki bölü on iki oldu. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Neydi? Paydalar aynıysa payı büyük olan büyüktü. Ben, benden küçükten büyüğe doğru istemiş. Ben sıralıyorum arkadaşlar. Şimdi değiştireceğim için büyükten küçüğe sıralayayım. Sonrasında direkt küçükten büyüğe olduğu gibi kalacak. Büyükten küçüğe sıralıyorum. En büyük dokuz bölü on ikiymiş. dokuz bölü on iki büyüktür. Sonra sekiz bölü on ikiden. O da büyüktür beş bölü on ikiden. Ve o da büyüktür iki bölü on ikiden diyorum. Şimdi kendi halleriyle yazayım. dokuz bölü on iki kimdi? üç bölü dörttü. Değil mi? üç bölü dörttü. Büyüktür. Kimden? sekiz bölü on ikiden. O neydi? iki bölü üçtü. Evet, soruda verilen halleriyle yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra beş bölü on iki. O da büyüktür. bir, e, iki bölü on iki yani bir bölü altıdan. Evet, benden küçükten büyüğe istiyor. Hocam eksi yapacağımızda ne yapacağız? İşte hepsine eksiği koyalım. Ve ne yapalım? Tabii ki bu işaretleri büyükten küçüğe değil artık biz bunu küçükten büyüğe diye çevirebiliriz. İşte bu kadar. Evet, bu soruda tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımını üslü nicelik olarak ifade eder demiş kazanımda. Aşağıda üslü ifadelerin yazılı olduğu A ve B kutuları verilmiştir. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri A kutusunda değeri negatif tam sayılar, B kutusunda ise değeri pozitif tam sayılar olacak şekilde değiştirilecektir. A'da kim olacakmış? Negatifler. B'de pozitifler. Buna göre hangi iki üslü ifadenin yeri değiştirmelidir demiş. Hmm. Arkadaşlar buyurun. Şimdi eksi içi eksi olursa, parantezin içi eksi olursa dışındaki üsse bakılır. Dışındaki üs eğer tekse sonuç eksidir arkadaşlar. Yazalım mı buraya, formülize edelim mi? Şimdi geliyoruz. Diyoruz ki içi negatifse, üssü tekse sonuç negatiftir. İçi negatif olup dışı çiftse, yani üssü çiftse sonuç pozitiftir. İçi pozitifse tek miymiş efendim, çift miymiş hiç bakmaya gerek yok. Zaten sonuç pozitiftir.
Evet. Şimdi sorumuzu çözelim. Eksi iki üssü üç demiş. Negatif mi içi? Negatif. Hocam o zaman bakalım üsse. Bakalım. üç tek. O halde sonuç eksi. Negatif mi içi? Negatif. Üssü tek. O halde sonuç yine negatif. İçi negatif, üssü çiftse pozitif oluyor. Bu gidecek. Burada ise şu kolaydan başlayalım. Ne bu arkadaşlar? Önü pozitif, hiçbir şey de yok. Bu pozitif. Tamam, bu kalacak. Buraya bakalım. Şu dışarıdaki eksiği görmeyin arkadaşlar. Önce neydi zaten? İşlem önceliğinde de öyledir değil mi? Üç diyorduk değil mi? Önce üslü ifade. Bakın. Şimdi üssü negatif, içi negatif, üssü tek. Dışarıya nasıl çıkacak bu? Negatif olarak çıkacak. Evet çıkacak ama dışarıda bir eksi daha bekliyor hocam. Ha, işte o zaman artı olur. Evet. Buraya baktık. Bakın arkadaşlar. Bu üs kimin üssü? üçün mü yoksa eksi üçün mü? Eksi üçün hocam. Hayır. Neden? Çünkü eksi üçün üssü olsaydı böyle olurdu. O zaman sonuç artı olurdu. Peki hocam şöyle olsaydı ne olurdu? Ha, burada bu parantezin hiçbir önemi kalmazdı. Bu iki yani karesi dediğimiz ne oluyor? üçün üstü olurdu. Yani üçün karesi olurdu. Önüne sonradan eksi koy derdik. Hmm. Burada da aynısı. Bakın. Parantez zaten yok. Bu kimin karesi? üçün mü eksi üçün mü? üçün karesi arkadaşlar. üçün karesi kaç? dokuz. Öndeki eksiği otomatik koyacaksın. Yani bunun sonucu da eksi olacak. Evet, değiştireceklerimiz belli oldu. Hangi iki üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir demişti. Eksi yedi üssü altı ile eksi üçün karesi değiştirilmelidir yazıyoruz arkadaşlar. Rasyonel sayıları ondalık gösterimle ifade eder. Beşinci soru demişiz burada. Senaryo ikinin beşinci sorusuymuş. bir K iki basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre eksi bir K bölü beş rasyonel sayısının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi iki olması için K yerine yazılabilecek sayıları bulunuz. Arkadaşlar bir K iki basamaklı dedim bize. Dedi. İşte onmuş, on bir, on iki neyse. Böyle bir şey var ve bu sayının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi iki olması için diyor. Hmm. Yani, yani.
Ben buraya sıfır dersem, deneyeceğiz arkadaşlar. sıfır dersem ne olur? on bölü beşten K'ya sıfır dersek on bölü beşten eksi iki gelir mi? Önde eksi var çünkü. Olur mu? Olur. Peki. Rasyonel sayı e, ondalık gösterme tam kısmının eksi iki olması şimdi. Eksi iki tam oldu mu? Oldu. Tamam. E, on bir olursa olur mu? Olur. on iki olursa olur mu? Olur. Kaç olursa olmaz hocam? Bakın. Eksi iki tam diye oluyor bu da. Değil mi? Şimdi kaç olursa olmaz. O da bakacağız şimdi. beş olursa on beş bölü beş olur. Ve o da üç tam yapar değil mi? Eksi üç tam yapar. Arkadaşlar beş olmaz. sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur ve dört olur. beş olmaz arkadaşlar. Tamam mı? K yerine gelebilecek sayılar sıfır, bir, iki, üç ve dörttür. Kazanımda rasyonel sayıları sıralar ve karşılaştır yazıyor. Yine aynı soru. Benzer soru yani. Eksi beş bölü kare küçüktür. Eksi beş bölü sekiz ve üç bölü on küçüktür. Üçgen bölü on olduğuna göre karenin alabileceği en büyük ve üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar ikinci verilenden korkmayın. Bu çok kolay. Neden? Çünkü önleri ikisinin de pozitif. Paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Büyük taraf burası diyor bana. O halde burası üç ise burası dörttür. Geldim yan tarafa. Negatif olunca dikkat dikkat. Ters düşüneceğiz arkadaşlar. Hocam o zaman baştan şunu ters verelim, sonra çevirelim. Çok mantıklı. beş bölü kare sanki pozitifmiş gibi düşünüyorum bakın arkadaşlar. Büyüktür yapıyorum. Bakın küçüktür değil, büyüktür yapıyorum. beş bölü sekizden diyebilir miyim? Evet. Eksiği yok ettim sonuçta. Operatörü de değiştirebilirim. Evet. Şimdi ben burada payları eşitse biliyorum ki paydası küçük olan sayı daha büyüktür. O halde benim burada bunun büyük çıkması için ne vermem lazım? sekiz burası ise burası yedi olması lazım değil mi? Heh. E peki ne olacak hocam şimdi? Ne olacak? Bakın beş bölü yedi büyüktür beş bölü sekizden, bu doğru. Eksi yapınca ben burayı ne olacak biliyor musunuz? Operatör de değişecek. Bakalım istediğime ulaşabilecek miyim? Elbette ki. Bakın beş bölü yedi eksi beş bölü yedi küçüktür eksi beş bölü sekiz. Budur arkadaşlar. Yani kare yerine kare yerine yedi ve Üçgen yerine de dört verirsek benden istediği kriterlere göre seçim yapmış oluyorum. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Senaryolarda aynı olan sorular da var. Onları çözmüyoruz. Atladığımız için bu da senaryonun üçüncü, şey, üçüncü senaryonun birinci sorusu oluyor. Kazanımda şunu diyor. Tam sayılarla toplama çıkarma işlemlerini yapar. İlgili problemleri çözer pekala. Bir şehirde sabah sıcaklık eksi beş santigrat derece olarak ölçülmüştür. Öğlen ölçülen hava sıcaklığının sabah ölçülen hava sıcaklığına göre on bir santigrat derece arttığı görülmüştür. Oo. Şimdi sabah kaçtı? Eksi beşti. Artıyor mu? Artıyor. on bir derece artmış. Pekala. Sabaha göre. Kaç olmuş arkadaşlar? Bunu mu soruyor hocam? E bunu soruyor. Zıt işaretlilerin toplamında büyük olan sayının işareti yazılıp büyük sayıdan küçük sayı çıkartılıyordu. Evet, tam sayılarla çarpma ve bölme işlemini yapar demiş kazanımda. Aşağıdaki şemalarda, kutularda yazan tam sayılara çemberlerdeki işlemler uygulanarak bulunan sonuçlar A ve B harflerinin bulunduğu kutulara yazılacaktır. Buna göre A ve B harflerinin bulunduğu kutulara yazılacak tam sayıları bulunuz demiş. Bu işlem yapılacakmış. E tamam, yani çarpacak. Eksi beş ile eksi üçün çarpımı kaçtır? Aynı işaretlerin çarpımı artıdır arkadaşlar. Ve beş kere üç on beş. Bitti. B'ye bakalım. Zıt işaretlerin bu defa neyi var? Bölmesi var. Fark etmez. Çarpma ya da bölmede işaret kuralları aynı. Zıt işaretlerin bölümü de çarpımı da negatiftir. Sonucum negatif. sekizi ikiye böl dört. yirmi beş soruluk bir testte öğrencilere doğru cevapladıkları her bir soru için artı dört puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi iki puan verilmekte ve boş bıraktıkları sorular için puan verilmemektedir. Bu testte yirmi bir soruyu doğru cevaplayan, okey. Bakın doğrulara artı dört puan veriliyordu. Hemen yirmi bir ile dördü çarpıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Evet, seksen dört yaptı, artı seksen dört puan yaptı. Peki yanlışlara da eksi iki demiş. Hemen eksi iki ile çarpacağım. Kaç yanlışım var? İki soruyu boş bırakmış mı? Evet. yirmi beş eksi iki, yirmi üç kaldı. E yirmi birini doğru mu yapmıştı? Evet. Kaç kaldı? iki. iki o zaman yanlışımız var arkadaşlar, değil mi? Peki iki ile eksi ikiyi çarpıyorum ve ne geliyor bana? Eksi dört. Ben bunların toplamına baktığım zaman artı seksen yapıyor.
Eksi onun beş fazlasının eksi üç katı kaçtır? Eksi on artı beş ne yapıyor? Evet. Eksi on ile artı beş. Hemen şöyle yapalım isterseniz kafa karışıklığı olmasın. Bakın. Eksi, zıt işaretlerin toplamı yine büyük sayının işaretini yaz. Büyükten küçüğü çıkar. Bunun ne demiş? Eksi üç katı. Şimdi eksi beşi de eksi üç ile çarpalım. Ne yapar? Zıt işaretleri, aynı işaretlerin çarpımı pozitiftir. beş kere üç on beş yaptı. Cevabımız. Rasyonel sayıları ondalık gösterimle ifade eder demiş. Eksi iki tam dört bölü beş rasyonel sayısının ondalık gösterimini yazınız. Arkadaşlar bu yolu işte kısa yol, şey bu soruyu kısa yoldan çözelim vesaire durumundan ziyade uzun çözün arkadaşlar. Bakın şöyle oluyor. Öncelikle bu eksi iki tam dört bölü beşi biz bileşik kesre çevirelim. beş kere iki on. dört daha on dört. Eksi on dört bölü beş. Şimdi yapalım, ondalığa çevirelim. iki ile genişletiyorum. Eksi yirmi sekiz bölü on oldu. Bitti mi? Bitti. Ne yapıyoruz? Hemen payda da bir tane sıfır varsa ne yapıyoruz? Virgül bir geri giriyor. Yani bir sola doğru, içe doğru giriyoruz. Eksi iki tam onda sekiz. Sağlaması da şu şekilde. Virgülden sonra kaç basamak varsa bölüde o kadar sıfır olmalı paydada. Tamam. Arkadaşlar örnek soruların tümünü çözdük. Artık iş sizde. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere canlarım.